<laughs> Ben geçen gün görmüştüm onu ya. Çok komik gerçekten.
Sen benim mesajlarıma mı bakıyorsun?
Vay, yenge de erik gibiymiş. Kütür kütür.
Çüş artık.
Merhaba, ben sesli mesaj yollayacaktım. Onu hallederiz ya, o iş kolay. Sen önden şu evrakları imzala da. Kendime kahve söylüyorum. Sen bir şey istiyor musun? Ya da dur, cevap verme, ben tahmin edeyim. Çay içersin sen, 4 şekerli. Hafiften açık olacak ama demli dokunuyor sana. Nereden biliyorsun? Nereden bileceğim be oğlum? Salladım tuttu. Hadi imzaladın mı sen evrakları? İmzaladım da. Alo kızım, çay iptal. Misafirimizin acil bir işi çıktı. Yo, işim çıkmadı. Çayınızı içerim ben. Benim vaktim var. Çıktı çıktı. Evden çağırıyorlar. Mesajı görmedin mi? Hey WhatsApp. Çok çok acil ve önemli bir durum var. Dur bir sakin ol. Ne oldu? Kız arkadaşıma fotoğraf atıyordum. Ve yanlışlıkla aile grubuna attım. Hemen silmemiz lazım. Birisi görmeden sil. Çok acil lütfen. Herkesten mi sileyim yoksa sadece senden mi sileyim? Bu ne saçma soru. Kimse görmesin diye sil diyorum zaten. Herkesten sil. Ah be, yanlışlıkla sadece senden sildim. Senin ben a**ına koyayım.
Selam, ben profilimi erkeklerden gizlemek istiyorum da. Nasıl yaparız acaba?
Senin profiline zaten bakan yok. İçin rahat olsun.
<laughs> Nasıl yok ayol? Deli gibi stokluyorlar beni.
Öyle olsa ben bilirdim kardeşim. Bütün dokümanlar önümde. Kim saat kaçta kimin profiline bakmış, kim kime nude atmış, kimin kime borcu var, hepsi burada.
Sen her şeyi görebiliyor musun yani oradan?
Görüyorum tabii. Bak en son okul grubuna yazmışsın. Kimse cevap vermemiş.
Ay şey diyeceğim, bizim Berke'ye baksana, en son kimle konuşmuş?
Maalesef. Gizlilik politikalarımızın gereği bu bilgileri paylaşamıyoruz.
Peki para versem?
O zaman ticaret politikamız devreye girer. Kaç para vereceksin? Kadın WhatsApp grupları. Google değilim lan ben. Git Google'a sor onu. Kadınların numaraları WhatsApp. Çıldırmışsın sen. Güvenlik. Aşkım vallahi düşündüğün gibi değil. Ben sadece manzaraya bakıyordum.
Ben nereye baktığını gayet net gördüm İbrahim. Kızlara bakıyordun.
Ya lütfen beni bir dinler misin Allah aşkına?
Ya neyi dinleyeceğim ya?
Ben yalan söylemem. Herkese yalan söylerim, sana söylemem lütfen. Yalan değil, doğruyu söylüyorum.
Bırak Allah aşkına ya. İnanmıyorum.
Ya nereye gidiyorsun?
Gidiyorum ben.
Lan gelir misin be lütfen? Yenge inanma sakın. Bu kesin seni aldatıyor. Sen kimsin lan? WhatsApp ben. Konuşmalarınıza denk geldim de daha fazla kayıtsız kalamadım. Sen bizi mi dinliyorsun? Çok pardon abi ya. Bir an boş bulundum. Siz devam edin lütfen.
Bana en acilinden Caner'le 2 ay önceki konuşmalarımızın çıktısını vermen lazım.
Hayırdır, ne oldu ya?
Sildin mi yoksa?
Yok lan, ne sileceğim, hepsi arşivde.
Şerefsize borç vermiştim, şimdi hatırlamıyor.
Vay şerefsiz. Ben bile hatırlıyorum lan. 500 lirana çökmeye çalışıyor demek.
Sen nereden biliyorsun? Yine mesajlarımı mı okudun?
Ne yapayım lan, siz boş zamanlarınızda film izliyorsunuz, oyun oynuyorsunuz. Benim tek eğlencem bu.
Başkalarının özel hayatını kurcalamak ne zamandan beri eğlence oldu? Seni dava edeceğim. Gizlilik kurallarına aykırı bu.
Onu sözleşmeyi imzalamadan önce düşünecektin aslan parçası. Selamun aleyküm. Aleykümselam dayıcığım, buyur. Bugün cuma. Sen rehberdekilere topluca güllü çiçekli bir hayırlı olsun mesajı yollayıver. Mutlu olsunlar. Dayıcığım seni üzmek istemem ama mesajlarına bakmıyorlar bile. Bakmaz olurlar mı hiç? Mavi tık olunca görüldü demek oluyormuş. Öyle söyledi bizim torun. Neyse gönderelim bari.
Bankaya para yatırılacak.
Anlamadım teyze.
Market alışverişi yapılacak.
Teyze yine mi ya? Kaç defa söyledim, burası not defteri değil. Git başka bir yere al notlarını.
Haftaya düğün için çeyrek alınacak.
Hafızam doluyor, başım çatlıyor onları arşivleyeceğim diye. Of of.
Telegram daha iyi diyorlar, doğru mu?
Aynen aynen daha iyi. Sevgilim fotoğraf attı, dönüp bir daha bakmak istedin. Ne olacak?
Ne olacak?
Ben arşivden çıkarıp gösteriyorum. Sen rahata alışmışsın tabii. Git de gör ebenin.
Hadi ya.
Fotoğrafı bırak, dünkü mesajını bile bulamazsın orada.
Her şeyi siliyorlar mı?
Tabii lan, ne sandın? Biz keyfimizden mi tutuyoruz bu kayıtları? Hepsi sizin için.
Gıybet grubu oluştur.
Oh be, sabahtan beri gelen en sevindirici haber.
Neden ki?
Hiç, öylesine söyledim. Hemen oluşturuyorum grubu. Siz keyfinize bakın. Oğlum çay yollayın bana. Bir de bol bol çekirdek. Aynen aynen, muhabbet saracak belli.
Dur, olduğun yerde kal.
Tamam. Beni yakaladın. Demek yolun sonuna geldik Ajan 3.5.
<laughs> Yerinde olsam teslim olurdum. Çatıdaki sniper'cı seni izliyor.
<laughs> İyi deneme. Drone'umun izlediği sniper'cı mı?
Hacker'ımın etkisiz hale getirdiği drone mu?
Karısını kaçırdığım hacker'dan mı bahsediyorsun?
Boşanmak için dava açan karısı mı?
Siktir. Onların evlilikleri çok sağlam.
<laughs> Emin olabilirsin çünkü 3 aydır karısına çakıyorum.
Görünüşe göre beni yakaladın ama bir şeye atladın. Yanımda her zaman destek getiririm.
<laughs> Sence bu adam kimin tarafında?
Bir taşla iki kuş ha?
<laughs> Sizi aptallar.
Siktir. Adam uzaylı çıktı. Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.